Herkese merhabalar. 20 günlük aranın ardından tekrar karşınızdayız. 3 yıldır bu mecradayım, YouTube mecrasındayım ve ilk defa bu kadar bir uzun bir ara verdik. Biraz dinlenmek istedik, biraz yorulduk açıkçası. O yüzden biraz inzivaya çekilmek istedik. Ancak sizlerden gelen aşırı mesaj ve Murat abi ne zaman yayın yapacaksın, Murat kardeşim ne zaman yayın yapacaksın mesajlarına artık kulağımızı tıkayamazdık ve tekrar her zamanki gibi kaldığımız yerden devam ediyoruz ve Giresunspor'u konuşmaya devam edeceğiz. Son günlerde gelişen olaylar vardı. Bu olayları biraz konuşacağız. Madde madde sıraladık ve bunları değerlendireceğimiz bir program olacak. Sizlerden ricamız kanalımıza abone olursanız bizleri mutlu edersiniz diyerekten programımıza başlayalım. Biliyorsunuz dün akşam itibariyle Giresunspor bir bağış kampanyasında bulundu ve bağış kampanyası başlatıldı. Ve bu bağış kampanyasında yaklaşık olarak 18 milyon 611 bin lira Türk lirası bir para toplanıldı. Açıkçası ilk defa böyle bir geniş kapsamlı canlı yayında bir kampanya yapılmıştı ve benim beklediğim miktarların üzerinde bir para toplanıldı açıkçası. Ben bu kadar bir para toplanılacağını düşünmüyordum. Özellikle 1 TL'de gönderen, 1 milyonda gönderen tüm Giresunlara çok teşekkür etmek gerekiyor. Hatta Giresun'un dışarısında katılan kişiler de oldu. Onlara ayrıca teşekkür etmek gerekiyor. Sağ olsunlar, var olsunlar. Kişilerle hiçbir zaman işimiz olmadı. Her zaman söyledik. X başkan gelmiş, Y başkan gelmiş. Hiçbir zaman dikkate almadık. Sevdiğimiz insanları sevdiğimizi belirttik. Sevmediklerimizi de sevmediğimizi söyledik. Bazen sevdiğimiz insanları eleştirirken farklı bir tarafı memnun edemedik. Ya da sevmediğimiz insanları sevmediğimizi söylerken yine farklı bir tarafı memnun edemedik. Ama her ne olursa olsun amaç ve gaye Giresunspor'un daha iyi olmasıysa hep birlikte mücadele ettik ve etmeye de devam edeceğiz. Üzülerek belirtiyorum. Hani her zaman söyledim, Giresunspor inşallah karanlık günler bekleyemeyecek. İnşallah bir yerden sonra toparlanacağız dediğim zamanlar çok oldu. İnşallah bu dün akşamki gelişen olaylar inşallah Giresunspor tarihi açısından bir milat olur, bir başlangıç olur diyorum. 18 milyon toplanıldı ama şöyle bir şey demek istiyorum arkadaşlar. Bilmiyorum, bana bu konuda katılır mısınız? <clears throat> Ben bu paranın tamamının toplanılacağını düşünmüyorum açıkçası. Yani bu paralardan 12-13 milyon eğer toplanabilirse bana göre çok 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 büyük bir başarı sağlanılmış olur. Çünkü maalesef bazı şov yapmayı seven insanlar demeyeyim. Çünkü bunu daha önceki yapmış olduğum kampanyalarda da, Giresunspor'a yapmış olduğum kampanyalarda birçok kez yaşadığım için İnşallah böyle bir şey olmaz ama o vaatte işte 1 milyon vaatte bulunan, 500 bin vaatte bulunan insanlar Sayın Valimiz Mehmet Fatih Serdengeçti tarafından da kendisi de bir açıklamada da bulundu Sayın Valimiz. O konunun takipçisi olacağım dedi. O iş adamları özellikle umarım bir fire vermezsiniz. Aksi takdirde Sayın Valimiz size ulaşır ve size gerekli işlemi yapacağını düşünüyorum. Tabii ki bunlar olmadan herkes söylediği sözün arkasında dik bir şekilde, mert bir şekilde durur ve yapamayacağı şeyi, hani en sevmediğim şeylerden bir tanesi şudur. Yapamayacağınız şeyi söylemeyin ya da söylüyorsanız da o şeyi yapın. İnşallah o bağışta bulunacağını söyleyen insanlar da gereğini yapar ve Giresunspor'umuzu bir nebze de olsa rahatlatır. Bağışı değindikten sonra birazdan detaylı şekilde tekrar değineceğiz ama gündemdeki konuları konuşalım. Biliyorsunuz Mehmet Birinci ile yollar ayrıldı. Yerine Serhat Güler'i hocamız geldi. Serhat Güler hocamız geldi. Serhat Hoca kimdir? Gelin yakından tanıyalım. Serhat Hoca 55 yaşında, Eskişehirli. Sözleşmesi 2 Ocak tarihinde başladı ve 30 Haziran 2024 tarihine kadar anlaşıldı Serhat Hoca ile. UEFA Pro lisansa sahip. Serhat Hoca'nın kariyeri ise şu şekilde. 2006-2007 sezonunda İnegöl Spor'la teknik adamlık kariyerine başlıyor. 360 günlük bir İnegöl macerası bulunuyor Serhat Hoca'nın. Ardından 2007-2008'de Bolu Spor'la devam ediyor. Burada da 678 gün kalıyor. 2009-2010'da Mersin İdman Yurdu serüveni oluyor Serhat Hoca'nın. 175 gün çalışıyor Mersin'de. 2010-2011'de Denizlispor'da 58 gün çalışıyor. Yine 2010-2011 sezonunun ikinci yarısında Bandırma Spor'a gidiyor. Orada 57 gün çalışıyor. 2011-2012 sezonunda Körfez Futbol Kulübü ile anlaşıp 131 günlük bir macerası oluyor Serhat Hoca'nın. 2012-2013'te Bolu Spor'la 72 gün, 2014-2015'te Altay'la 71 gün, 2014-2015'te İnegöl Spor'da 74 gün, 2017-2018'de Pendik Spor'da 204 gün ve 2018-2019 Afyon Spor'la da 81 gün çalışan Serhat Hoca 2018-2019 sezonundan sonra hiçbir takımla anlaşmıyor ta ki Giresunspor'a kadar. Yani arada yıllar dediğimiz bir serüven var. Serhat Hoca bu dönemde maalesef futboldan uzak kalıyor. Keza Mehmet Hoca da biliyorsunuz bu şekildeydi ama benim düşüncem şu. Yani değil Serhat Hoca, buraya Fatih Terim gelse şu anda içerisinde bulunmuş olduğumuz durum <clears throat> gerçekten içler acısı olan bir durum. Yani bana göre Serhat Hoca ismi doğru bir hamle miydi? Bana göre yanlış bir hamleydi. Çünkü uzun yıllar çalışmamış. Evet, maliyet anlamında çok astronomik bir rakamla anlaştıklarını düşünmüyorum açıkçası Nait Yamak yönetiminin Serhat Hoca ile, ama henüz bir anlaşma bedeli de şu kadar anlaştık tarzında bir haber de görmedim. Hani o yüzden çok fazla bir maliyetli olacağını düşünmüyorum ama neler katacak genç oyunculara, nasıl bir hava sağlayacak onu da açıkçası göreceğiz. Yani yaklaşık olarak 10 aylık bir dönemde de 5. hocamızla çalışmak da Açıkçası bizleri düşündürüyor. Kuvas ve Savicevic gitti. Savicevic'in gideceğini ben 11 Aralık tarihiydi yanlış hatırlamıyorsam. Bir Twitter'da bir tweet atmıştım. Nait Başkan Savicevic gitmeyecek demişti. Ben Nait Yamak eğer Savicevic gitmeyecek diyorsa gidecek demiştim. Keza maalesef yine ben haklı çıktım. Üzülerek söylüyorum. Maalesef haklı çıkmanın üzüntüsünü yaşıyorum. Serkan Cihan ve Fatih Sandal adaylığını açıkladılar. Özellikle Serkan Cihan oluşum yaptığını, ekibinin çok güçlü geldiğini ve yıl sonuna kadar borçların bir kısmını, yani çoğunluğunu ödeyeceğini belirtti Serkan Cihan. Ben açıkçası Nait Yaman tekrar belirtiyorum. Kongre kararı almasını düşünüyorum ve kongre kararı almasını istiyorum. Çünkü şundan belki iyi niyetli kişilerdir bilmiyorum. Gerçekten Giresunspor'u seviyor olabilirler. Ama bazen bunu her zaman söyledim. Hala da aynı şeyi söylüyorum. Nait Yamak gerçekten birleştirici olabildi mi? Gerçekten taraftarı, basını, işte siyasileri destekleyici bir hamlesi oldu mu? Şimdi soruyorum arkadaşlar. Yani bunu Nait Yaman sevmediğimden dolayı değil. Gerçekten tarafsız bir gözle soruyorum. Nait Yaman en büyük başarısı nedir? Yorumları yazarsanız çok mutlu olurum. Yani Murat kardeşim, evet sen bu adama çok yükleniyorsun ama bu adam şunu yaptı. Şurada şu başarısı var. Şurada eksik kaldım bence Murat kardeşim ya da Murat abi. Nait Yamak şunu iyi başardı ya da şu süreci iyi yönetti diyebileceğiniz bir süreç varsa gerçekten bunu yorumlarda yazarsanız ben de okumuş olurum. Gözümden kaçan bir şey varsa da kendisinden özür de dilerim ama gerçekten Nait Yamak'a bakıyorum, kendisini savunan insanların yazdıkları yorumlara bakıyorum. Bana söyledikleri şey şu: Nait Yamak Giresunspor'un 1 TL'sini çalmıyor diyorlar. Eyvallah. Yani bu Nait Yamak'ın iyi bir başkan olduğu anlamına gelmiyor arkadaşlar. Bu benim düşüncem. Bilmiyorum siz bu konuda ne düşünüyorsunuz? Nait Yamak hani çalmadıklarını söylüyor. Tabii ki bunu biz kulübün muhasebecisi değiliz. Bilmediğimiz için o konuda yorum yapmıyorum ama diyelim ki çalmıyor. Bu Nait Yamak'ın iyi bir başkan olduğunu göstermez. Bu Nait Yamak'ın iyi bir insan olduğunu, iyi bir karaktere sahip bir kişilik olduğunu gösterir. Ama bir sonraki gelecek başkan bakalım kendisiyle alakalı neler söyleyecek, bunu da hep beraber göreceğiz. Hani Nait Yamak insanlarla bir şey paylaşmıyor arkadaşlar. Özellikle basın camiasında bakıyorum birçok programa katılıyor. Geçtiğimiz günlerde yani çok tuhaf bir kanala katılmıştı. Gerçekten hani uyduda zor bulabileceğimiz bir kanal. Tabii ki katılabilir, problem değil. Ama nasıl Giresunspor o bağış kampanyasını Giresunspor hesabına yapılıyorsa biz Giresunspor'la alakalı bir problem var ise, eğer ulusal kanallara çıkılamıyorsa, bu TRT'dir, bu beIN Sport'tur, bu işte A Spor'dur, bu kanallara çıkılamıyorsa bence yerel medyadan iyi faydalanmalı Nait Yamak. Ötekileştirmemeli, insanlara küstürmemeli. Sen şöylesin, sen bundansın, sen şundansın dememeli. Gerçekten dememeli ama bu saatten sonra demenin ya da dememenin çok fazla bir katkısı olacağını da düşünmüyorum açıkçası. Benim düşüncem net. Kendisinin bir an önce kongre kararı almalı diye düşünüyorum. Siz bu konuda ne düşünüyorsunuz bilmiyorum. Geçtiğimiz günlerde bir kampanya başlatıldı. Altın, gümüş, bronz ve çotanak kareleri alabiliyorsunuz çotanakstore.com.tr'den. Ben buradan Çotanak Kare'den 10. sıradaki Çotanak Kare'yi kendim aldım ve dün akşamki kampanyada da 500 TL'lik bir katkıda bulunarak toplamda 750 TL'lik bir katkıda bulundum. Kimileri için çok komik bir rakam ancak herkesin ekonomisi belli arkadaşlar. O yüzden ekonomimiz çerçevesinde takımımıza da lütfen sahip çıkalım. Bu günleri inşallah hep birlikte atlatırız. İnşallah da güzel günler ilerisi için iyi günler, hepimizi bir an önce o günleri tekrar yaşarız diye ümit ediyorum. Ama sadece konuşmak yetmiyor arkadaşlar. İşte Giresunspor şöyle olacak, Giresunspor böyle olacak demek yetmiyor. Bunu icraatı dökmek lazım. Bu da neyle alakalıdır? İşte kiminin maddiyatıdır, kiminin bir kulübe sağlayacak bir gelir getirme anlamındaki bir yapmış olduğu bir iştir. Kiminin bir projesidir. Yani bu tip şeylerin de dediğim gibi yönetim tarafından dikkate alınmalıdır diye düşünüyorum. İnşallah da alınır. Alınmazsa da yapılacak pek fazla bir şey yok. Biliyorsunuz ligde ilk yarıyı son sırada kapattık. Altay'ın 8 puanı var. Bizim 6 puanımız var. 9 puanımız vardı. Biliyorsunuz sigorta borçlarından dolayı 3 puanımız silinerek maalesef ligin son sırasına demir attık. Ben bir araştırma yaptım. Geçen sezon lig nasıl bitmişti? Geçen sezon ligde 19 takım varmış. 16. sıradaki Altınordu 35 puanla küme düşmüş arkadaşlar. Yani bizim şu an 6 puanımız olduğunu varsayarsak geriye kalan 17 haftada en az 10 galibiyet almamız gerekiyor. 30 puan yapmamız gerekiyor ki geçen seneki istatistiği yakalayalım. Gerçekçi olalım. Hani inşallah bu sağlanır. İnşallah böyle 10 değil 15 puan, 15 maç galibiyet geliriz ama gerçekçi olalım arkadaşlar. Maalesef şu anki görüntüye göre ligden düşmenin en büyük adayıyız. Tahttan açılacak mı diye soranlar var. Tahta açılacağını ben tekrar bugün de söylüyorum. Açılacağını düşünmüyorum.
Tahta açılmak çözüm müdür? O konuda da soru işaretlerim var. Diyelim ki tahta açtı. Nasıl bir transfer politikası sergileyeceğiz? Kimleri alacağız? Nahit Başkan geçen gün bir programa katıldığında işte 4 yabancı alacağız. İşte 2-3 tane yetenekli genç oyuncu alacağız tarzı bir şeyler söyledi ama gerçekten hani söylediğini kendi inandı mı bilmiyorum ama ben inanmadım açıkçası. Tahta bence hani açılmalı mı açılmamalı mı konusunda gitgeller yaşıyorum ama bence bu sezon içerisinde açılsa bile yapacağımız transfer ücretleri minimum seviyede oyuncular olmalı. İsim oyuncular bence alınmamalı. Bir sonraki sezonun planlanması yapılacak şekilde oyuncular alınmalı diye düşünüyorum. Çünkü alt liglere düşmek kolaydır ama oradan çıkmak çok zordur arkadaşlar. Şu anda son sürat alt liglere giden bir durumdayız. Evet, hepimiz isyan ediyoruz. Evet, hepimiz mücadele ediyoruz ama bunun daha anlamlı ve daha gerçekçi olması için daha çok mücadele etmemiz gerekiyor diye düşünüyorum. 10 maç, yani 10 galibiyet bence çok zor. İnşallah bunu sağlayabiliriz. İnşallah dediğim gibi ligde kalmanın, yani ilk ligde kalırız ama çok zor arkadaşlar. Bu sezon 11 gol attık. Sadece 11 gol. 29 gol yedik. Avaraj olarak eksi 18 avarajımız var. Altay'dan sonra avarajı en kötü takım olarak ilk yarıyı bitirdik. Tabii ki göze çıkan, göze batan oyuncularımız da oldu. Öne çıkan oyuncularımız da oldu. Kimdi bunlar? Erkan Anapa. Özellikle Erkan maşallah demekten başka bir çarem yok. Bir söylemim de bulunamaz. Erkan'la alakalı Süper Lig'den Alanyaspor'un, Kayserispor'un, Gaziantep Futbol Kulübü'nün Erkan'la ilgilendiğini biliyorum ama Erkan'ın nasıl bir politika izleyeceğini de hep beraber göreceğiz. Şahin Dik keza aynı şekilde çıkış yakaladı. Beşiktaş falan söylentileri var ama arkadaşlar bunların bence hani bunların gerçekliliği yok. Ve o çocuklar da Galatasaray, Beşiktaş, işte Fener seni istiyor falan tırnak içerisinde triplerini sokmamamız lazım. O çocukları gerçekçi olmamız lazım. Ve Şahin'de de son haftalarda bu tip özellikle milli takıma gittikten sonra bir düşüş gözle görülür bir düşüş gördük. Şahin'in de biraz daha şapkasını önüne koyup daha iyi bir performans sergileyeceğini düşünüyorum. Çünkü o yeteneğini bizlere gösterdi.
Kadir Seven'le alakalı soranlar var. Kadir'le alakalı biliyorsunuz bir Hoffenheim serüvenidir, gidiyor. Yoklama çekiliyor ama şu an için Kadir'le alakalı somut bir gelişme yok arkadaşlar. Biliyorsunuz kendisi de kampa katıldı, kampa dahil oldu. Kamp konusu açılmışken yani Antalya'da kamp yapmak ne kadar mantıklı şu kısıtlı imkanda. Bana göre keşke Antalya'da kamp yapılmasaydı. Çünkü orada harcanılacak miktar keşke takım içerisindeki futbolculara ve maaş sıkıntısı yaşanılan bir dönemde o maaşla alakalı geçen haftalar bir ödeme yapıldı ama bir sonraki ayda en azından yaşanmamak adına bence kamp yapılmamalıydı. Bilmiyorum siz bu konuda ne düşünüyorsunuz ama kamp Giresun'da yapılabilirdi, tesiste yapılabilirdi diye düşünüyorum. Kadir Seven dedik. Kadir Seven kampta zaten kendisi ve birçok isim oyuncularımız, yani isim demeyeyim de genç oyuncularımız ligde isim yapan, bunların içerisinde Anıl'ı da söyleyebilirim. Anıl'ı da TFF 1. Lig, daha doğrusu Trendyol 1. Lig takımlarından isteyenler var. Anıl'la alakalı da şu an için resmi bir somut bir gelişme yok ama sadece bir yoklama çekiliyor. Menajerler aracılığıyla kulübe gelen istekler var ama somut bir gelişme yok dediğim gibi. <clears throat> Savicevic ve Kuvas gitti. Özellikle Farukcan'la alakalı çok fazla soru soran vardı. Farukcan gidecek mi abi diye, Farukcan gidecek mi kardeşim diye soranlar vardı. Faruk'la bugün kendisiyle bir görüşme yaptım. Abi evet, beni isteyenler var ama şu an takımımın yanındayım. Şu an için böyle bir şey yok. Antalya'da kamptayım dedi Faruk da. Ve Faruk'un da yanlış hatırlamıyorsam akrabalarından bugün vefat eden birisi vardı. Faruk kardeşime de Allah'tan rahmet diliyorum. Ve ailesine de sabırlar diliyorum Faruk kardeşime de. Bana göre Faruk da bugün bu sene ilk yarıda özellikle iyi bir çıkış yakaladı. Elinden gelen mücadeleyi yaptı. Kısıtlı bir kadroyuz. Kısıtlı da değiliz aslında. Çok çok kısıtlıyız. Çok fazla bir seçeneğimiz olmadığı bir kadro. Ama gençlere buradan tekrar tavsiyede bulunmak istiyorum. Aklınızı başınıza alın beyler. Aklınızı başınıza alın. 2 sene sonra A101'de, 2 sene sonra işte bir yere girmek için birilerini araya sokmaya çalışmayın. Eren abiniz gibi mücadeleci olun. İstekli olun. İnşallah o yeteneğiniz ve isteğinizle beraber uzun yıllar Süper Lig'de, Trendyol 1. Lig'inde hani Giresun'a belki çok fazla bir katkınız olmaz ama ailenize olsun, kendinize katkınız olacağını düşünüyorum. O yüzden aklınızı başınıza alın. Bu da size hani son çağrılarımdan bir tanesidir. Çünkü genç oyuncularsınız. Hani ellere göstermek istemiyorum ama şöyle bir şeylerden bir vazgeçelim.
Kulüpte nargilelerden vazgeçelim arkadaşlar. Sadece hani detaylı değinmek istemiyorum. Sadece bunları söyleyeyim. Siz ne demek istediğimi çok iyi anladınız. Kendinize gelin. Kendinize gelin. Evet, bir şehrin geleceği sizin omuzlarınızda. Evet, çok fazla bir yükün altındasınız. Farkındayım. Ama bu yükün altında olmak gevşemeniz anlamına gelmiyor arkadaşlar. Çok fazla ya ben zaten yapamadım tribine girmemenizi de sebep olmuyor. O yüzden aklınıza başınıza alın diyorum. Dün akşama tekrar geri dönelim. Dün akşam dediğim gibi 18 milyon 611 bin lira bir para toplanıldı. Bu paranın şu anda kulübe gelen miktarı ise yaklaşık olarak 2,5 milyon civarında. Bu yayını YouTube'a attığımızda da inşallah bu civar bu para miktarı 5 milyon 6 milyon olur. Ama şu anda gelen para miktarı 2,5 milyon civarında. Dediğim gibi toplanan bağış miktarı 18 milyon 610 bin liraydı. Bir sıkıntı olmadan bu paranın bir an önce toplanılacağını düşünüyorum. Ve takımımızın dediğim gibi zor günlerinde her zaman yanında olacağımızı zaten söyledik. Her zaman da elimizden gelen mücadeleyi takımımız için yapacağımızı söyledik. İnşallah bu birlik beraberlik bir an önce sağlanılır ve kişiler ötekileştirilmeden sadece şu önümde bulunan yeşil beyazlı armamızın, simgemizin ve memleketimizin takımının ilelebet var olmasını canı gönülden istiyorum. Canı gönülden bunu ümit ediyorum. Bazen söylediklerim farklı kardeşlerim tarafından yanlış anlaşılabilir. Bazen anlatmak istediğimi anlatamamış olabilirim ama gerçekten memleketimi çok seviyorum. Gerçekten şehrimin takımını çok seviyorum. Epitopuk zaten kaç kişiyiz ki? Zaten bu yayını izleyecekler, daha sonra izleyecekler olacaktır. Gelin birbirimizle şu sen benim fikrimde misin? Değilsin. İşte sen Ordulusun. Sen benim fikrimde misin? Değilsin. İşte sen Rizelisin. Ya bu kafalardan bir çıkalım. Gerçekten insanlar her zaman aynı fikirde olmayabilir. Ama aynı fikirde olmamamıza rağmen armamız etrafında lütfen birleşelim. Birbirimizi sevmeyelim ama birbirimize gerçekten saygı gösterelim diye düşünüyorum. Tabii ki bu benim düşüncem. Her zaman söylediğim şeyi tekrar söylemek istiyorum. Allah herkesin gönlüne göre versin. İnşallah takımımız için ilerleyen yıllarda bu tip kaosların, bu tip problemlerin olmadığı bir dönem geçiririz diyorum. Kendinize çok iyi bakın. Bir sonraki programda görüşmek üzere. Tuttuğunuz takım memleketinizin takımı olsun. Allah'a emanet olun. Hoşça kalın. Görüşmek üzere.